Herkese selam arkadaşlar. Bugün şey çekiyoruz. The Ants yok. Yani kısacası karınca oyunu. Arkadaşlar hangisine basacağız? Relong. Oyunumuz yükleniyor inşallah. Reklam çıkar büyük ihtimalle. Kontak game. Oyundan atma Allah'ım. Attı yani. İnternet bağlantınızı kontrol edin diyor. İnternetli mi bu oyun? Ben interneti bir uğraşıp geleyim. Arkadaşlar şu an interneti açtım. Arkadaşlar şu an ben evimde olmadığım için biraz bir takım sıkıntılar olabilir. Bir de burada internet olmadığı için. Hadi ortak erişim gel. Bu zamana kadar ben size bir hikaye anlatayım. Bir adam varmış. Var ya. Arkasında bir adam görmüş. O adam arkasında bir adam görmüş. O da arkasında bir adam görmüş. En öndeki adam osurmuş. Hepsi de ölmüş. Çok duygusal bir hikaye. Ben bile duygulandım. İnternet gelmiş. Relong. Arkadaşlar ben de onun gitmesini bekliyorum ya. Allah'ım. Neyse inşallah hikayeyi beğenmişsinizdir. Arkadaşlar mikrofonum olmadığı için ses çok kötü geliyor. Onun için kusura bakmayın. Mikrofon alırsam yani bir YouTube'dan 50 kuruş kazanmaya başlarsam aylık.
In a shiny morning.
Arkadaşlar sesi kırdım. Ne diyor? Okuyamadım sesi kısmaktan. Genç bir kraliçe saatlerdir bunun için uğraşıyor. Çok kararlı ve çalışkan. Geç ya. Aa bu ne? Kraliçe karıncayı mı öldüreceğiz? Yo. Bir şey saldırı altında mıyız? Ne oluyor oğlum? Ha burayı da kaz. Oyun güzel. <laughs> Oyun bu ne ya? Böyle oyun mu olur ya Allah aşkına ya? Ne oluyor abi? Onayla. Şu an burayı kazıyoruz. İnşaat. Aa, karınca nüfusu mu inşa edeceğiz? Karınca nüfusu inşa ettik. Alın bu karınca nüfusu diyorum bir de bir şey. Karınca yuvası inşa ettik. Karınca yuvasına tıklıyorlar. Bölüm 1. Hayat bir gösteri ya da şölen değildir. Hayat bir body'dedir mi yazıyordu? Yuvayı genişlet abi. Her şey çok hızlı oluyor. Gücümüz 258 olmuş. Normalde kaçtı? 250 idi herhalde. Arkadaşlar ne oluyor ya? İnşallah reklamsız bir oyundur da kayıt gitmez.
Kayıt giderse çok üzülürüm. Çünkü oyun başlangıcını beğendim. Onayla kardeş. İnşaat. Başarıyla inşa edildi. Tamam da hep bir şeyler kuruyoruz. Bir şey kurmayalım artık. Aa, zebra kaktüsü mü toplayacağız? Zebra kaktüsü ne? Bitki. Onayla. Ha, toprak koyduk, oradan bitkiler büyüyecek. Onayla. İnşa et. Eğlenceli oyunmuş ha. Biraz beğenmeye başladım. Oyun hoşuma gitmeye başladı. Arkadaşlar ilk defa bir oyun reklamdakine benzer bir oyun olmuş. Hep çakma oyun yaparlardı. Allah. Vermesem mi ki? Allah, merkezi yaprağa gönderdim. Ne yaptım ya? Yaprağa gidiyorlar. Birazını yaprağa göndermem lazımdı. Arkadaşlar bir de Pocket Ants mı? Ants mı öyle bir oyun var. Ona da başlayabilirim. Seri olur. Oyunu anlarsam seri olur. Oyunu anlarsam seri olur. Anlamazsam 2, 2, O, 4, 5 task olduk. Mantar. Bölüm 2. Önünde bir uçurum var. Kanda ise kurtlar. Kurtlara karşı mı geleceğiz ya? Kurt bir ayağını hareket. Kurt bizi yer yer. Dünyadaki en güçlü karınca bile kurt tabi şey yapamaz ki. Biz mi kurtu yeneceğiz? Ezik karıncalar ya. Neyse. Sonra beni gelirler, ağzım burnumu kırarlar. Aa, salyangoz mu? Saldırın! Saldırın, saldırın, saldırın. Öldük lan. Öldük. Allah'ım ya, öldük ya. Ben böyle bir oyun görmedim ya. Muhafız. Oha. Ne koyduk? Salyangoz mu bu? Onayla. Salyangoz galiba. Salyangoz da zaten benzemiyor ki. İnşa ediyoruz. Salyangoz bu. Niye salyangoz? Aa, yumurtadan yok. Yumurtasıymış ya. Salyangoz falan değilmiş. Hızlandırma. Arkadaşlar elmaslar çok işe yarayacak. Onun için kullanmıyorum. Bu oyunun devamını getirebilirim bu arada. Saldırın aslanlarım benim. Saldırın. Siz kurtu bile yenersiniz aslanlarım.
Onların yüzlerindeki şey ne ya? Demir mi tutmuşlar? Yok. Yoksa popoları mı anlamadım. Niye biri popolarının 50 elmas kazandım ya. Ama ileride 8000 elmaslık şeyler gelebilir. Bu yüzden kullanmıyorum. Gözleme. Ne yazıyordu ya ben? Bir sürü şey yaptık. Aa, pompa mı sık? Ne oluyor lan? Lan saldırı mı? Bize mi saldırıyorlar? Neyse. İnşallah sesim geliyordur. Bize saldırmıyorsunuz değil mi? Allah. Saldırmıyorlardır inşallah. Yoksa biz şey olduk. Bölüm 3 mü? Bizi keşfetmeye yeten şey... Yok, ben okumayı unutuyorum alttaki şeyleri. Koy koy koy, kazan lan kazan. Orada karıncalar ve böcekler var lan, bu ne ya? Et mi? Ya hayvan şey kadar böcek geldi ya. Dünya kadar böcek geldi ya. Ben ne diyeyim, et de geldi. Senin etini yiyelim biz ya. Geri diyor. Aa, karıncalar biraz daha yükseltelim. Yükseltemiyoruz. <coughs> Pardon. Kazın. Aa, burada fıstık mı lan bunlar? Ateş mi ne bu? Mantar. Allah'ım her şeyi yanlış bilmeyeyim ya. Yok, toprağa kazıyormuşuz. İşte yükselt yükselt. Yükselt. 2 oldu. Yönlendir kanka. Seni yönlendirelim. Su. Suya mı ihtiyacımız var? Allah, karıncalarımız susuzluktan ölmesin. Karıncalar suyu çok sever bildiğiniz gibi. Ve hayvana su getirdiniz ya, 2 milyon karınca bir anda gelip o suyu içer. Bu yüzden su olmadan yaşayamaz karıncalar. Allah, su bulduk. Su bulduk, su. Kaynak yaptık. Bu yoksa sınırsız su kaynağı mı Minecraft'taki? Minecraft. Arkadaşlar eski kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaynak besleme alanı kuramadık ama. Et mesela, et. Ha, ikinciyi de koyabiliriz. Ben şuraya koyalım. Onayla. Seni tamir edelim şimdi. Oğlum resmen eti tamir ediyoruz ya. Bir de bitki koyalım, bitki.
Arkadaşlar birazdan video bitecek ama ben bunun nüfusunu mu arttırmamız lazım? Yeterli nüfusumuz yok. Demek ki yeterli nüfusumuz yok. Neyse arkadaşlar, yavaştan videoyu bitirelim. Oyun güzelmiş. Büyük ihtimalle devamını getireceğim. 1975 gücümüz oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.